Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Capcut Habibi nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi Google'a geliyorsunuz öncelikle. Google Chrome'a. CapCut Capcut Habibi yazıyorum. Evet, gelen ilk yere tıklıyorum arkadaşlar. Buradan altında Use Template in CapCut var. Ona tıklıyorum. Daha sonra bakın sağ altta şablonu kullan diyor. Şablon kullan diyorum ve fotoğrafları seçmem gerekiyor. Ben buradan albümümden fotoğraflarımı Montaj Abla'dan seçeceğim. Kaç tane? 4 tane fotoğraf seç diyor. 1, 2, 3, 4 tane fotoğraf seçtim arkadaşlar. Şimdi ön izleme diyorum. Evet, buradan dışa aktar diyorum. Cihaza kaydet. CapCut filigran ile kaydediyor. Kaydet ve TikTok'ta paylaş. CapCut filigransız. Yani CapCut logosunu koymuyor. Kaydet ve TikTok'ta paylaş diyorum arkadaşlar ben. Evet, dışarı aktarılıyor gördüğünüz gibi. Şimdi diğer kaydedip TikTok'a direkt geçirecek arkadaşlar. Aç diyorum.
Arama kısmına Capcut Habibi yazın.